Merhaba arkadaşlar. Yine bir videonun daha başındayız. Arkadaşlar bildiğin Arkadaşlar bildiğiniz gibi daha yeni bir video YouTube'a attım. Gördünüz mü bilmiyorum ama neyse. Arkadaşlar bugün Brookhaven'daki bütün gizli yerleri göstereceğiz. Tabi göstereceğim. Başka kimse yok. Neyse arkadaşlar şuraya bir motor yapayım. Kilitli değil mi motor? Kit, kilitleyeyim. Biraz da hızlandırayım. Hmm. Gönderdim. Hmm. Hmm. Şimdi gidelim arkadaşlar. Brookhaven'daki bütün gizli yerleri göster. Karakolla başlayalım arkadaşlar. Of. Allah girme girme dur. Motor orada akıllı dur bak. Neyse arkadaşlar. İşte geçelim videomuza. Şuraya girelim bir arkadaşlar. Burayı zaten bazı kişiler biliyordur. Ama bilmeyenler için göstereceğim. Dur şöyle elimize bir tane fener alalım da ne oldu? Çalışıyor mu? Evet. Çalışıyor arkadaşlar. Aa, çıkacağım. Diğer taraftan çıkılıyor. Ben buradan çıkmak istiyorum. Neyse arkadaşlar işte buradan yukarı çıkılabiliyor. Ben diğer taraftan çık. Arkadaşlar bakın burada kapı var, dikkat edin. Ha arkadaşlar çıktık. Burada yukarıda böyle yerler var. Buradan hapishaneye kaçış yeri. Ve kaçalım. Buradan böyle hapishaneden çıkabiliyoruz işte arkadaşlar. Oranın içinde bir gizli yer daha var ama biz bu, ben daha orayı bulamadım. E, buldum da şimdi arayamam orayı. Ondan sonra arkadaşlar işte burada böyle gizli yerler var. Arkadaşlar bir de şurada yukarıda bir yer daha var. Buraya ben fazla çıkamadım. İşte burada yukarıda gizli bir laboratuvar var. Bu ne? Heh. Böyle işte arkadaşlar. Sonra işte buraları. Arkadaşlar bir de burada bir gizli yer daha var.
Bakın arkadaşlar. Gizli yer daha var. Sonra arkadaşlar böyle gizli yerlerimiz var. Sonra işte arkadaşlar o kısım, arkadaşlar burada bebek kısımları var. Arkadaşlar bir de o kısmı şöyle dışarıdan da giriliyor. O kısma şöyle dışarıdan girebilirsin. Şuradan bir yerden girileceği. Mesela arkadaşlar şöyle. Şu, şu şuranın üstüne basın. Neyse işte. Arkadaşlar burada bir cam kırığı var. Kırık yerden girebilirsiniz veya şöyle de yapabilirsiniz. Buraya böyle merdiven koyup geçebilirsiniz. Şöyle merdiven alalım. Hmm. Merdiven, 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 merdiven. Heh. Şöyle bir merdiven koysak böyle çıkabilirsin. Ve şurada bir cam kırığı var. Oradan geçebilirsin. Ben içini şimdi göstermeyeceğim. Sonra işte böyle yerlerimiz var. Böyle çatıya çıkılabiliyor arkadaşlar. O kısımdan bile. Neyse işte bir de şurada bir gizli yerimiz var. Arkadaşlar. Böyle lastik alınıyor mudur? Yok, alınmıyormuş arkadaşlar. İşte burayı böyle açınca böyle gizli odamız var. Böyle aş. Böyle aşağıda gizli bir oda var. Neyse arkadaşlar. Ha, akşam oluyor arkadaşlar bakın. Neyse arkadaşlar. Aa, bizim motorumuz kaldı. Şunu şöyle kapatayım da yanıma aç. Ha, açamadım. Yok. Kapattım. Daha güzel bir. İşte şuradan bir şöyle araba açak. İşte böyle gizli yerlerimiz var. Bir de bankada gizli yerimiz var. Belki bankadaki gizli yeri de biliyorsunuzdur.
Arkadaşlar ama bankaya girmek için... Aa, doğru ya, banka burada değil. Arkadaşlar ama biraz bankaya zor giriliyor. Ve ki Han kanalı izliyorsanız Han kanalda gösteriyorlar arkadaşlar. Orada bütün gizemleri gösteriyorlar. İşte ben de yarısını oradan öğrendim arkadaşlar. Neyse, nerede kalmıştık? Ee, buradan işte gidiyoruz. Allah'ım çarptım. Her yere çarptım. Hmm, tamam geldim. Araba sen burada bekle. Hmm. İşte arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şuradaki kart var ya. Bunu alacaksınız ama, ama bu çantada yok arkadaşlar. Sadece burada var. İşte yukarı çıkıyorsunuz. Bunu elinize alıyorsunuz. Böyle geçebiliyorsunuz. Arkadaşlar kasa açılmıyor değil mi? Bir de kasayı şöyle açabilirsiniz. Çok gizli bir şekilde. Aynı hırsız gibi. Ama siz sakın böyle şeyler yapmayın. Böyle o kasayı açabilirsiniz. Burada böyle para var işte. Hah. Arkadaşlar biz buraya bunu göstermek için gelmedik değil mi? Ben size bunu buraya göstermek. Oo. Bismillahirrahmanirrahim. Gerizekalı. Çık önüme. Anne. Polis olmasın lan bu, kaçayım ben.
Abi.
Ne oldu amcacık? Arkadaşlar bir de burada bir gizli yer daha var.
Bu bunu değiştirir misin?
Tamam, onu da birazdan değiştir. Arkadaşlar burada bir de böyle bir gizli. Bakın burada da böyle silahları saklıyorlar. Hatta polis bilgisayarını eklemişler. Polis karakolunu falan. İşte arkadaşlar. Sonra şöyle bir yer daha var. İşte bir de arka kapıdan çıkabiliyoruz. Buradan. Ama bakın burası buraya çıkıyor aslında arkadaşlar. Kuru temizleme herhalde. Herhalde kuru temizleme. Biz arabayı kapattık. Aa, bizi taşıyorlar. Teşekkürlerle. Hadi götür. Beni evine götür hadi. Böyle arkadaşlar. Daha evlerin içinde de gizli yerler var. Bay, getirdiğin için teşekkürler bayım. Şuraya mesela bir ev açacak. Arkadaşlar özür. Şu em, evi bir bakalım arkadaşlar. Bu evde bir gizli, çok güzel bir gizli yer var.
Bu yeni gelen bir ev. Aka evi. Arkadaşlar bakın buraya tıklayınca mı aç? Aa, niye açamıyorum? Ben o. Bu evi hadi hadi. Bakın emrime uymanız gerek. Aman açılmazsan açılma be Allah. Allah Allah, açılmazsan açılma. Bana ne senden? <laughs> Biraz şöyle oyun oynayayım. Neyse orasını açamadım arkadaşlar. Bu evi kapatalım. Şöyle. Of. Of. Tamam, yeni bir ev daha aç. Umarım süre vardır. E ben bu evi açmak istiyorum. Bof. Öf ya, açamıyorum. Neyse arkadaşlar bu evi açmamız. Arkadaşlar o süre varken işte biraz daha güzelim ortalık. Arkadaşlar işte bu kadar gizli yerler. Diğerlerinde aslında gizli bir yer yok. Sadece öyle saçma yerler var. Onları da göstermeyeceğim o yüzden. Bir ev vardı. Onda da özel bir gizli bölme vardı da onu açamam şimdi arkadaşlar. Çünkü işte ben bir dahaki videoda göstereyim onu. Zaten evin yerini unutmuştum. Görüşürüz ve bay bay.